Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size çok güzel iki tane program söyleyeceğim portfolyo oluşturmak için. Birisi çok basit bir program. Videoda birazdan izlersiniz. İlki göstereceğim. Zamanınız kısıtlıysa hızlı bir şekilde eğer bir şeyler yapmak istiyorsanız portfolyo ile ilgili o programı kullanabilirsiniz. İkincisi ise daha profesyonel, yani bu dergiler olsun vesaire, daha böyle iyi çözünürlüklü dergiler, baskılardan kullanılan bir program var. Adobe'nin bir programı. Onu da belirteceğim arkadaşlar. Diğer videolarda da anlattığım gibi portfolyonuz çok özenli olması lazım arkadaşlar. Yani bölüm fark etmiyor. Resim, ne bileyim, heykel, hatta takı tasarım bölümünde bile <laughs> bana ulaşan arkadaşlar oluyor. Portfolyo örneklerini gösteriyorlar. Çok da güzel işler yapıyorsunuz arkadaşlar. Tebrik ederim bu arada. Çok fazla tavsiyem, çok fazla işleriniz olmasın. Diğer videolarda da belirttim. Ama çok az da işiniz de olmasın. Seçki yapın. Böyle yani maksimum 25 tane işiniz olsun. Sağlam işiniz olsun. İşinizi destekleyen bir yazısı olsun tabii ki. Olmazsa olmazlardan. Bir de güzel bir CV'niz olsun portfolyonun girişinde. Sizleri fazla bekletmeden arkadaşlar hemen tanıtayım ilk iki programını. Dilerseniz hemen geçelim. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şimdi ilk öncelikle en basitinde size göstereyim. Yani vaktiniz çok dar diyelim. Hızlıca bir şeyler yapmak istiyorsunuz diye. En kolay ve kurulumu olmadan yapabileceğiniz bir program. Sağ klik yapıyoruz. Yeni diyoruz. Çoğunuzun da bildiği arkadaşlar Microsoft PowerPoint. Buraya gelerek görselinizi, işte sunumlarınızı buraya atarak portfolyo bu şekilde de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Birinci program bu. Şimdi ikinci programı da açıklayacağım ama her şeyden ziyade bence ilk önce olarak elde ettiğiniz görüntüleri, yani yaptığınız işlerin resmini, pardon fotoğrafını Photoshop'la düzeltmeniz lazım arkadaşlar. Photoshop'la düzelttiğiniz zaman, bilgisayara atıp Photoshop'a attığınız zaman arkadaşlar, burada işte fotoğraflar genelde çerçeveleri falan boşluk kalıyor. O boşluk kalmamasına özen gösterin. Atıyorum genelde kağıt işler, yani kağıt yüzeyine yapılan işler olduğu zaman arkadaşlar, misal veriyorum. Bir dakika, şöyle bir şey diyelim. Misal veriyorum, bu fotoğraf Örnek verelim arkadaşlar. Şu kenarlarında boşluk falan varsa bunu iyi bir şekilde kırpmanız lazım. Işık, renk, gölge fotoğrafa sadık kalarak iyi bir şekilde ayarlamanız lazım arkadaşlar. Bütün fotoğraflarınızı Photoshop'ta geçirdikten sonra düzenleme işini daha sonra o diğer programlara artık portfolyoya oluşturmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani kağıt işleriniz sulu boya ve lavi varsa tavsiye olarak da yazıcıdan hani farklı şey tarayıcısı olan yazıcılardan taratıp öyle Photoshop'ta düzenleyiniz. Mümkünse 300 dp'lik bir kalitede bir taratın kağıt işlerinizi arkadaşlar. Zaten tuvalde taratmanızın imkanı yok. Güzel bir şekilde fotoğrafını çekin. Işık gölgesini iyi bir şekilde ayarlayıp Photoshop'ta düzenleyip ondan sonra programda portfolyoya ekleyebilirsiniz. Şimdi birinci programımız PowerPoint arkadaşlar. Çoğunuz zaten bu programı biliyor. Bunu anlatmama gerek yok. İkincisi olarak kullanış olarak eğer bir şekilde indirebilirseniz Adobe'nin çok güzel bir vektör tabanlı bir Illustrator dediğimiz bir program var arkadaşlar. Bu program tamamen vektör tabanlı arkadaşlar. Vektör tabanlığının olmasının avantajı şöyle: sizin fotoğraf yani resminizin fotoğrafının yüksek kalitede ne olursa olsun onun enini boyunu küçülttüğünüz zaman bir çözünürlüğü düşmüyor yani. O orijinal boyutta kalıyor ve bu genelde de bu çok yüksek bir şey oluyor, çözünürlük oluyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam yüksek lisansa girdiğin zaman 1,5 GB'tı benim portfolyom. 25 işe yakın bir iş vardı portfolyomda. Dediğim şekilde vektör tabanlı bir iş olduğu için bu fotoğraflarınızın orijinalliği kalıyor yani pikseli çözünürlüğü düşmüyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben oturup da size Adobe Illustrator nasıl kullanılıyor diye burada anlatmayacağım. Çok öğrenmek isteyen arkadaşlar varsa şuraya bırakıyorum, şu kısma. Burada izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet basit bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Geldik portfolyonun başlangıç kısmına arkadaşlar. CV diye bir şey var. Ben bugün size çok güzel bir kıyak yapacağım. Bilenler bilir de bilmeyenler için güzel bir link vereyim. Bu kadar arkadaşlar anlatacaklarım.